Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere bilgisayarınıza nasıl VMware Player kurabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle yine her zaman olduğu gibi açıklamadaki linkten bu programın kurulum dosyasını indirelim ve çalıştıralım. Şunu söyleyeyim, programın herhangi bir crack'e, internet bağlantısına falan ihtiyacı yok. Bilginiz olsun. Program tamamen ücretsizdir. Böyle bu uyarı çıkarsa direkt çalıştıra tıklayın. Çıkan uyarıdan evet'e basın. Evet, kurulum ekranına geldi. Next'e basarak ilerleyelim. Anlaşmayı kabul edip Next'e basalım. İki tane seçenek çıkacak. Üsttekini işaretlemenize illa gerek yok. Alttaki açık kalsın. Buradaki tuştan programın kurulacağı konumu değiştirebilirsiniz. Şu şekilde üst klasöre falan çıkarak mesela D'ye gitmek istiyorsunuz. Şuradaki oka basıp D'yi seçip falan değiştirebilirsiniz. Değiştirdikten sonra şuradan ok tuşuna basın ve devam edin. Sonra Next'e basın. Bu iki tik, yani şu tik programı her açtığınızda güncellemeleri denetler. Yani güncelleme var mı yok mu, 17 falan çıkmış mı falan, onları denetler. Eğer yeni bir sürüm varsa karşınıza uyarı ekranı getirir. Yeni versiyon çıktı, güncellemek ister misiniz diye. Ben açık tutacağım. Siz isterseniz kapatabilirsiniz. Şu da herhalde şuradaki bir anlaşmanın şeyi, tiki. O da açık kalsın. Sonra Next'e basalım. Kısa yol oluşturacağı yeri soruyor. Start menü zaten başlat menüsüne kısa yol oluşturur. Desktop'ta masaüstü. Ben ikisini de açık bırakıyorum. Sonra Next'e basıyorum. Ondan sonra Install'a basıp kuruluma başlatıyorum. Bu kurulum süresi bilgisayarınızın donanım hızına göre değişiklik gösterebilir. Kurulum tamamlandı. Buradan lisans tuşuna basalım. Buradan Skip'e basalım. Ve Finish'e basalım. Sonra VMware'yi çalıştıralım. Karşımıza böyle bir ekran geldi. VMware'yi açınca buradan üsttekini seçip devam tuşuna basalım.
Ve Finish'e basalım. Şimdi sizde burası beyaz olarak da gelebilir. Yani şu arka plan falan böyle bunun benimki gibi siyah değil de beyaz olarak da gelebilir. Yani beyaz olursa bir sıkıntı değil yani, bilginiz olsun. Bu video buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Till you break down. Break down. Until you break down.